Bounce.
Mavi Tabanca'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Survival Games videosunda daha beraberiz.
Dörtlü tim karşınızda.
Ve dörtlü timiz eskisi gibi e, mister Ateş, Bilin Hamza, e, mister Bado ve adı, adı eskisi gibi e, Adil'le e, Bedirhan ve ben de yine mister E, Bero'yum.
mister Berat. Arkadaşlar e, Hamza yeni aramıza katıldı.
Hayır, Bedirhan Hamza çekmişti bir video.
Yo çekmedi.
E, bu videodan sonra sana gösteririm. E, eğer e, bir yüz abone olursak size bilgisayar e, şey premium verebilirim.
Ama Hamza e, bize Remember Craft adında katılmıştı.
Evet, aynen.
mister Ateş adına katılmadı.
Hamza Remember Craft'ken katılmıştı videomuza.
Evet.
İnşallah bu videoyu çıkartırız. Önceki oyunda
Evet bak dörtlü tim yan yana gördüğünüz gibi.
e, önceki oyunda hepimizin skinleri de birbirine benziyor.
Arkadaşlar e, önceki videoda video çekiyorduk. Görünmez bir kişi.
Görünmez bir kişi bizi üç dört üçümüzü öldürdü.
üç.
Adil yoktu oyunda. Ee, ben bir anda bir yere gitmeye başladım. Neresi bura? Tamam tamam. Rotadayım. Ee, Bedirhan ben Gazi'nin oralara gidiyorum.
Evet, taş kılıç aldım ve ben de demir balta var.
Adil bana bir şey at. Adil hemen.
Neredesin?
Önündeyim oğlum. Hemen at.
Atıyorum.
Dur dışarıya gel.
Attım.
Dışarıya gel. Al, al gel dışarıda at.
Ama gözükmüyor Bedirhan.
Gözük görünmüyor.
Hatalı var. Hata var.
Ey vuruyor, biri bana vurdu. Ey öldüm.
Kaç.
Yemin.
Kaç.
Ben birini öldürdüm.
Berat. Berat bir, bir tane vursa öleceğim.
Kaç Bedirhan. Belki Adil vurmuş sana.
Yo, ben ben Bedirhan'ı vurmadım.
Burada büyü masası var.
Başkasıydı, ben öldürdüm.
Adil peşimden gelin.
Neredesin?
Yardım.
Neredesin?
Ben gelemem çünkü ben Gazi'nin oralardayım. Bilgisayardaki bir rotam da burası benim arkadaşlar.
Oo, bir sürü kişiyi öldürdüm.
O zaman Hamza vurmuş sana.
Oo.
Ee, craftinglerde de arkadaşlar sorun var. Ee, o yüzden e, bir şey craft edemiyoruz.
Berat neredesiniz?
Ben Gazi'nin oradayım hadi.
Evet. Uy adam. Adil hele gel denize.
Neredesin?
O suyu var ya.
Ha, ben sudayım.
Ben de.
Oğlum bu map'in bu map'in dörtte üçü su.
İki adam görüyorum ben şu an.
Diğer.
Neredesin?
Suyuma, o sen misin? Hele biraz suyun yanına gel, ilerle.
Ee, kanalımızın içeriği arkadaşlar nasıl olacak? Ee, isteyenler için mod tanıtımları serisi
Adil değil. Sudan çıkmışım.
Ben gördüm.
çekebilirim.
Heh, demir balta.
İsteyenler için mod tanıtımları serisi çekebilirim arkadaşlar.
Ve pasta. Berat durumum çok iyi.
Benim de.
Şimdi gelsinler de vursunlar. Şimdi yoluma hadi gel vurun.
Baba düştüm.
Ölmezsin lav.
Adil benle senin yan yana olmamız lazım.
Lavda ölünmüyor.
Bedirhan seni görüyorum şu an.
Hamza lavda ölünmüyor diyorum sana.
Gel oğlum.
Niye düştüm düştüm diyorsun?
Abi çukura düşüyorum ha.
E bekle orada da her maçta görüşür.
Bir orada bekle de maça kadar bekle.
Otur ha, otur.
Bedirhan adam.
Nerede?
Ben senin oradayım, arkandayım.
Tamam gördüm seni.
Altta adam var.
Hey mister Ateş.
Hey Hamza, Hamza.
Hey Hamza.
Abi. Yardım. Çukura düştüm.
Tamam orada otur. Çıkılmıyor oradan.
Otur otur oradan çıkılmaz. Hadi sense hadi gel.
Ama Bedirhan bende armor yok.
Aşırı lag var bende.
Ha? Aşırı. Berat ölebilirsin ha.
Ben ölmem.
Korkuyorum ölersin, videomuz berbat olur.
Ee,
Hadi neredesin gel. Gel hadi. Peşimden gel ortaya gidelim.
Abi kendinize bakın, ben bir sürü adam öldürmüşüm.
iki
Yok.
Adam hey Hamza'ymış.
Ya hadi peşimden. Gel bir iki adam ala burada.
on iki kişi orada.
Boş boş gezinmiyor.
Ama bende armor yok.
Hamza iki kişiyi öldürmüş.
O şimdi gidiyor.